Hadi başlayalım da bitirelim şu oyunu hadi. Temizleyelim haritayı.
Tamam. O, baba sen o tankla şov yapmıştın. Yakında M24 var.
Koş, koşma Ali, koşma yavaş. Nereden sıkıyor bunlar? Araba sesi geliyor. Geliyor.
Şimdi
Gel buraya.
benim oyunda çok elim terliyor.
Ali, araba var.
Gittiler galiba. Bu kaçıncı alan baba?
Bak haritanın üzerinde gösteriyor. 3'e kapanacak.
Hı, tamam. İkinci alan. Elimde silah bir şey yok.
X'e basarsan daha hızlı koşarsın silahı bırakıp da.
Yok. Yanımızda adam var diye elimde silah yok dedim.
Hala adamları gördüm ben. Sana doğru koşsan.
Tamam.
Adam o kayanın arkasında.
Elleyek mi dokunmayak mı? Dokunak mı?
Eğil eğil. Dokunacağız mecburen yoksa önümüzde adamlar.
Adamlar alanda değil. Bunu çıkarttı geri soktu.
Gel benimle.
Sıkıyor bana.
Gördüm. Eğil Ali.
Dediler.
Ali eğil.
Elim.
Benimle bu tarafa koş.
Koşuyorum.
M4. Araba mı geliyor? Aha şurada baba.
Gördüm oğlum. Eğilerek gel.
Dur. Ben eğilerek geliyorum.
Arkayı kolla Ali sen.
Durayım mı burada?
Arkana bakarak gel.
Tamam.
İndirdim. Ali böyle gel. Gel oğlum böyle gel.
Geliyorum.
Burada yukarıda birileri var Ali. Sen arkaya bakarak gel Ali. Ben ön tarafı alırım.
Ben sağa sola da bakıyorum ya.
Sen arkayı kontrol et.
Ön arka sağ sol.
Oğlum koşmadan yürü. Yavaş yürü. Gördüm adamları. Ben burada birileri var. Bekle.
Sen adamları sıkarken ben adam bizi yanlamasın diye tutarım.
Sakin.
İnşallah soldan yanlamazlar. Şurada koşuyor biri.
Ali yakın. Ali pıs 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 pıs. Ali yakın. Beni koru.
Aldılar.
Koru koru beni. Can basıyorum. Koru beni.
Tamam.
Gelmesin buraya. Gel geri gel. Geri çekil. Geri çekil. Gördüm.
Gördüm ben de ileride koşuyor.
Bir tane yedi. Ali benle gel. Altta da.
O taşın yanından çıkacak.
Gel sen benle gel.
O.
Bunlar bize gelecekler, bırak gel sen.
Şu taşı alsak mı ya?
Hem enerji basacağım.
Ben bir tane ağrı kesici var bende. Kullanayım onu da.
Bas. Benim kaskım kırıldı.
Alanın dışına gidiyoruz.
Sessiz ol sen, boşver. Ben buradan gelecek birileri olursa diye. Alanın kapanmasına 15 saniye var. Kask almam lazım. İçeride kal sen. Gel. Ali koşmadan yürü. Daha sessiz. Oğlum ben öne koşarken sen arkayı koru.
Tamam.
Şimdi gel taşın burada eğil dur. Burada. Tamam mı? Arkayı şurayı koru. Of yere yat Ali. Gördüm. Ali gördüm. Gel aşağı atla. Gel oğlum. Ali, Ali gel benimle. Gel benimle. Gel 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 gel.
Hayır hayır hayır, vurma vurma vurma. Çok az canım kaldı.
Can bas hemen. Hemen can bas.
Basın. Arkadan gelebilir baba.
Tamam, burayı ben alacağım. Sen can bas.
Bir tane de bandaj basayım. Bak kullanamıyorum.
Ali burada dur şimdi sen.
Tamam. Arkayı tutuyorum baba ben. Gelirse ay.
Oğlum. Elindeki mouse'a tüküreceğim sonunda ha. Ulan bir headshot yedin ama. Dua et 3. seviye kas var kafanda. Dua et. Headshot yedin yoksa.
Ali orada kal Ali.
Gelin mi senin de? Tamam.
Birini düşürdüm Ali. Ali dur geldi. Ali orada kal. Ali adam geliyor, sık.
O muydu bize sıkan?
Arkana dikkat et. Ali arkaya dikkat et. Sen arkayı koru, oradan gelecek. Koru orayı.
Tutuyorum baba.
Gel şimdi beni, koş. Biraz geriden koş, benden geriden koş. Adam burada bir yerde.
Tamam ben senden geri.
Adamları gördüm bak Ali. Koşuyorlar bak.
Tamam. Ben de gördüm. Ama önce alandan kaçmalıyız. Alan bana çok fena vurdu.
Koş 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 koş. Bu alan çok fena vurur. Adamlar bizden önce alana girecekler, dikkat et.
Tamam. Yani pusabilirler bir yere.
Sıcaklar zaten, bizi görmüşlerdir muhakkak. Şöyle gel. Adam solda adam var. Gel bana doğru. Gel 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 gel.
Gördün?
Koş Ali, alana koş. Alana koş. O adam alanı ölecek.
Koşuyorum. Öldü galiba.
Öldü.
Bu alana girdiğimiz gibi bana bir tane ağrı kesici varsa verir misin?
Tamam ama saklan bir yere hemen. Gel benimle. Burada iki kişi var Ali. Bak iki kişi var burada. Bizden önde koşan iki kişi.
Benim can basmam lazım.
Tamam sakin.
Can basmam lazım.
Sakin ol.
Hı?
Eğil burada. Bas canını. Bas canını.
Enerjin var mı?
Yok.
Tamam. Sıkıntı oldu biraz.
Gel sessizce benimle. Sessizce gel. Koşmadan gel.
Tamam. Baba onlar 3 vs 2 atıyor. Yok. 2 vs 1 anladım.
O adam alanı öldü. Ali sol üst tarafa dikkat etsen.
Sol üst.
Solunu biliyorsun ne de olsa.
Evet evet.
Bana doğru gel şimdi. Çabuk gel şimdi, koş.
Koş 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 koş. Koş kayanın arkasına kadar koş.
Koşuyorum. Tamam.
Gel. Bak bu üst tarafa dikkat et. Bu üst taraftan birileri gelebilir. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Alanı vermesini bekleyelim.
Baba enerji içerken C'ye basıp basıp durmalı mısın?
Yani öyle yaparsan biri ateş edeceği zaman şey yapabilir.
Oo, alanı bize verdi.
Alan güzel.
Baba şu sol üstte bakmalıyız.
Bak o şu arkası var ya şurası.
Altı hani.
Oraya dikkat et. Oradan köprüden geçecekler büyük ihtimalle.
Tamam.
Ali.
Hani bizim iki
Bak şimdi sen burada dur, ben şu köprünün başına gideceğim. Ha burada yukarıda adam var.
arkamızda adam var yukarıda.
Şimdi. Oo, dur Ali.
Kişiler.
Gel benimle. Ama burası alan dışı kalıyor. Dur oğlum. Gel gel sen benimle gel. Ha gördüm. Ali. Saklan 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 saklan. Gel benim yanıma. Gel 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 gel. Çabuk. Gel.
Üst köprüden sıktı, öldüm ben.
Vurdum seni.
Üst köprüden sıktı bana. Öyle gördüm ben.
Köprü de beyaz.
Bak.
Gördüm oğlum, gördüm. Gel. Gel bu tarafa. Hadi. Ha, o onu gördüler. Sen benim adamımı mı vurursun ha? Ne oldu? Sıkıştın mı köşeye? Sıkıştın değil mi? Aha.
Oo. O beyazının adamı olmalı.
Allah 2'ye 1 kaldık Ali. Vallahi 2'ye 1 kaldım.
<laughs> Bismillah. Baba sen 3 kişi izliyor. Artık 2 kişi.
Vallahi 2'ye 1 kaldım.
Bende susturucu olmalı. Hadi bismillah.
Hadi lan gelin buraya. 2'ye 1 ise tek gelin. Allah alanı da onlara verdi ya. Adamın birini gördüm.
Ah çıkart bir daha.
Hadi be. Abi nereye gidiyor mermi ya?
Cidden değil mi?
Abi nereye gidiyor mermiler ya?
Abi yok ya.
Baba bende M24 var.
Fark eden ne? Hayda.
Mermi.
Biri nak. Birini nak ettim Ali. Alın lan bunu. Alın bunu da. Alın lan. Yanın lan.
Yendi ya.
Yanın lan.
Hadi hadi oğlum. Hadi.
Lan ölseniz oğlum. Yes be. İşte birinci. İşte bu. İşte budur ya. <laughs>
Çok iyi.
Ay. Evet, şöyle bir dans hak ettik değil mi Ali?
Ho.
Nasıl oldu ama?
Çok iyi.
<laughs> Evet, güzel bitti oyun, güzel.